Evet Murat Bey.
Evet.
Sıvı katı atık toplama teknesini bugün suya indirdik. İndiriyoruz. Bir saniye, özür dilerim. Neler söyleyeceksin? Teknenin yapılış amacı nedir? Nasıl, teknik özellikleri nedir?
Merhabalar. Biz Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği olarak denizlerimizin kirlendiğini gözlemledik uzun yıllardan beri. Ve yönetim kurulu arkadaşlarla bu konuyu getirdim. Böyle bir tekne yapma planı ortaya çıktı. Yaklaşık bir yıldır bu teknenin planlaması, üretimi konusunda teknik ekibimiz ciddi bir çalışma yaptı. Ve sonuçta arkamda gördüğünüz tekneyi bugün hizmete alıyoruz. Bu tekne kısmet olursa yarından itibaren bütün Ege Akdeniz kıyılarında teknelerden sıvı atık toplayacak. Black water and grey water dediğimiz siyah su ve gri suyu toplayacak ve belediyelerimizin arıtma tesisleriyle bağlantılı olarak deşarj yapacak. Bu teknenin en büyük özelliği bugüne kadar yapılmış en büyük kapasiteli atık toplama teknesi olması. 20 bin litre atık toplayacak. Güneş panelleri var. Enerjisinin çoğunu oradan karşılayacak. Aynı zamanda çevreyi kirletmeyecek. Böyle bir tekne. Bu tekne bizim amacımız bu tekneyi hemen çalıştırıp daha sonra STK ve yerel yönetimlerle işbirliği yapıp bunun sayısını artırmak. Avrupa Birliği fonlarında da yararlanmayı planlıyoruz. Biz EBI üyesiyiz Brüksel'de. Hatta orada da bir sunum yaptım ben geçen hafta Barcelona'da genel kurulda. Onlar da bu projeyi çok beğendiler. Bir örnek proje olduğunu kesinlikle söylediler. Bunun operasyonuyla alakalı bir dosya hazırlayıp hedefimiz Avrupa Birliği fonlarından da yararlanıp bu üretilen teknenin adetlerini, sayılarını arttırmak, belki de daha büyük kapasitelerini üretmek.
Evet.
Ülkemizin sularının buna çok ihtiyacı var acil olarak.
Evet, ülkemizin üç yanı denizlerle çevrili. Denizleri korumak önemli. Peki şu andaki tekne sayısı yeterli mi? Yani katı sıvı atık toplama tekne sayısı yeterli mi şu an?
Kesinlikle yetersiz. Bugüne kadar
Ne kadardır bildiğimiz sayı var mıdır elinizde?
öyle bir sayı yok ama şöyle söyleyeyim. Bunun öncüsü Turmepa. Turmepa Deniz Temiz Derneği bugüne kadar ciddi bir çalışma yapıyor bununla alakalı. Göcek'te, Hisarönü'nde, Marmaris'te ve Bodrum'da tekneleri var. Ama tekne sayıları, yat ve tekne sayıları o kadar arttı ki Turmepa da tek başına yetersiz kalıyor bunları toplamak için. Dolayısıyla el birliğiyle biz mavi denizlerimizi korumak için bütün derneklerle beraber, bütün yerel yönetimlerle beraber bu işi üstlenmemiz lazım. Denizlerimizi korumamız lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Efendim, törenimize geçmeden önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve denizcilerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Bugüne kadar yapılmış bence en başarılı, en güzel, en güçlü bir boat show gerçekleşti. Hem Türkiye'nin yerli ekonomisine katkı olması açısından hem yerli üreticilerimizin desteklenmesi açısından çok başarılı bir fuar oldu. Onun dışında biz sektöre personel tekne üretmelerine destek olduk. Önce orada bakarak tekrar onlara yeniden bir kalıp yaptık. Önce hocalarımıza tekne yapmayı öğrettik. Polyester nasıl serilir, reçine nasıl uygulanır, paslanmaz nasıl vidalanır bunları öğrettik.
Marmaris'ten gelen komutanıma teşekkür ediyorum. Belediye başkanım, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mavi Vatan önemli. Gerçekten de Mavi Vatan'a hep beraber sahip çıkıyoruz. Biz pazar günü de Türk tarihinin yetiştirmiş olduğu en büyük amiral Turgut Reis'i andık. Turgut Reis zamanında, Barbaros Hayrettin Paşa zamanında Mavi Vatanımız Hazar Karadeniz'den Hint Okyanusu'na, Hint Okyanusu'ndan Cebeli Tarık'tan Atlas Okyanusu'na. Yani Mavi Vatanımız o kadar büyüktü. Hep beraber ruhları şad olsun, emeklerine sağlık diyorum. Bu sıvı toplama, atık toplama teknesini bize armağan eden YATED yönetimine de ben teşekkür ediyorum. Gerçekten de önemli bir hizmet. Vatanımıza, toprağımıza, suyumuza hep beraber sahip çıkacağız. Hep beraber sahip çıksa vatan toprakta bize güzelliklerini sunacak. Güzelliklerini sunmak için biz güzelliklerimizi kirletmeyeceğiz. Hep beraber sahip çıkmamız lazım. Ben yaptıkları hizmetler için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim bizler de size teşekkür ediyoruz. Hazır ayaktayken.
Şuradan çeksek mesela.
Evet.
Abi değil mi?
Biz biraz daha geri gidelim. Şöyle dursa, şöyle olsa, kurdele burada olsa efendim, siz de bize doğru dönseniz, evet. Evet, böyle çok güzel. Hamdi gel bir.
Gel abi. Sayın Anter, sen bu işi biliyorsun ya. Yok, şöyle geçeyim. Pardon.
Gel.
Gemi de çıksın.
Aysima Hanım.
Aysima.
Aysima Hanım. Aysima.
Aysima kendine.
Bir adet bir sıvı atık toplama teknesi ülkemize ve milli servetimiz olan denizlerimize hayırlı uğurlu olsun.
Ersin, usturmaçaları içeriye al. Hepsini.
Söyledim mi sana? Bir de tekne orada iskelede labor.
Hep gecikiyorsun, hep gecikiyorsun.